Ben bir tane gol attım. Kaleci saftırıktı orada, salaktı. Salak bir kaleci. Şimdi ben yemek istemiyorum. O yüzden şöyle uzaklaştıralım. Tamam, güzel. Tamam, çok güzel. He he. Ben koşuyorum. Koşuyorum. Yarik, yarik koşamaz ki. Hızlandırıcıya basamıyorum. Biliyoruz, çok biliyordur. Koşuya basın diye. Koşu gitmiyor. Ve maç bitti.
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç
Hayır. Nerede topu? Hayır. Hayır. Ne yapacağım şimdi ben? Galatasaray hocam arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam. Yabancı takım mı ne? Onunla yapacağız.
heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç.
Başla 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 başla.
Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Ve maç başladı.
Maç başlıyor.
İlk golümüz gelmedi.
Topu kendi aldı.
O ilk golümüz gelmedi. Vallahi ilk golümüz gelmedi arkadaşlar.
Top saha dışına çıktı.
Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Hop taç. Ya nereye taç atıyor abi?
Bu bir out.
Estağfurullah.
Kısa pas. Kısa pas.
Yap. Ba. Ba. Şimdi vur.
Harika bir şut.
Hadi. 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 Hadi bebeğim. Hadi atacağız.
Şut!
Ya hadi be. Orada topa müdahale. Ya bu ne ya?
Serbest vuruş.
O kaptan nerede? Haksızlık.
Ne kadar harika bir fırsat.
Aha. Vur.
Mükemmel bir...
Gol be. Helal. Yes.
Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar.
Koşabilirim. Ondan yana.
Bu oldukça iyi.
Dur dur. Oyun sapıttı iyice. Önüne geç, önüne geç. İçeri içeri içeri. Pas. At Mahmut'a.
Kısa pas.
Hop pas. Mertens. Pas.
Bu oldukça iyi.
İçeri geçin beyler, içeri içeri içeri. Pas. Şut.
Gol attı.
Gol. iki sıfır. Mertens.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Arkadaşlar bunlar kolay ya. Abi şu şeyden göremiyorsunuz biliyorum.
İşte top geliyor.
Benim elemanlar nereye koşuyor abi.
Bu oldukça iyi.
Kapa goz ne ya?
Kısa pas.
Ba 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 ba.
Topu kendi aldı.
Ba pas. Çat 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 çat. Burada da pas. Şurada pas. Pas at.
Kısa pas.
Ya. Allah Allah Allah. Lan var ya. Şurada şöyle bir vursak.
İyi bir fırsat.
Kaleyi tutturduk mu? Tutturamamışız. Ya ayağını aldı hocam. Aldı.
O gol attı.
Hehe. Kolaydı. üç sıfır hadi bakalım.
Harika vuruş, güzel gol. Tekrar.
Gol atınca o şey geliyor.
Bu oldukça iyi.
Herkes tutuyor tutuyor geliyor geliyor gol geliyor gol geliyor. Gol hadi.
Köşe atışı.
Abi.
Uzun pas.
Galiba olabilirim. Ama şu an çekiyorum video esnasındayım nasıl?
Bu bir köşe atışı.
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar devam köşe vuruşu.
Çok güzel uzun pas.
Atıyoruz. Hadi bakalım bu sefer gol olsun. Çat. Vurdu. Saka gol.
Gol attı.
Gol be.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Adamım. Hadi dört sıfır dört sıfır.
İşte top geliyor.
Maç bitti dört sıfır.
Maçın ilk yarısı bitti.
Boğazın mı rahatsız? Strepsils Herbal'ı dene. Strepsils Herbal bitkisel içeriğiyle boğazını rahatlatır.
Evet arkadaşlar ikinci yarıda geçiyoruz.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Bu oldukça iyi.
Çok hoş ara pas.
Geçirmeyeceğim.
Şut!
Yine Tepegöz orada. Bana ne geçmeyecek. O top kaleye girmez abi. O topu ben ucunu kaleye sokmam ha.
Kısa pas.
Buradan gol olur mu? Denedim. Denemiş oldum. Valla bize kaleci saptırmış. Yiyormuş. Bir kereye de. Onu birinci golü atarken tekrar izlersiniz ama ben oraya geçtim.
Bu oldukça iyi.
Ben Türkiye'ydim ben. bir sıfır yenmiştim. Ama burada şimdi ayrı. Bu Galatasaray maçı.
Bu oldukça iyi.
Baba baba.
Ne kadar harika bir fırsat.
Kalecimiz var oğlum Muslera.
Faul.
Evet at. Lan ne yaptım ben? Penaltı arkadaşlar. Çık git. Dur dur dur. Kurtardı lan. Kurtardı lan.
Bu oldukça iyi.
Akşam orada görmedim ben. Siz görmüşsünüz. Dur herhalde bana söylersiniz.
Kısa pas.
Deli gibi gidiyorum. Hoppa. Hop. Bıçağı. Bir tane daha olmadı.
Şut.
Dene. Gol lan. Aa, sonunda gol attım.
Gol!
beş sıfır. beş sıfır penaltıda şansları vardı ama.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Penaltıda şansları vardı. Kaleci orada durmuş.
Tekrar. Kısa pas. Kısa pas.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hop gol yemedik.
Kısa pas.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben kalenin dibine sokmam dedim. Ucu bile girmez topun bizim kaleye.
Bu oldukça iyi.
Yani ara sıra ufak tefek yeriz ama bir şey olmaz. Mertens. Hop köşeden attıydı.
Top dışarıda.
Yok. Köşe mi dışarıdan çıktı bana ne bana ne.
Köşe vuruşu.
Şöyle şuraya at. Ulan vur.
Harika bir şut.
Ya vurdum.
Out atışı.
Azıcık vursaydım goldü. Hadi arkadaşlar. Az dakika kaldı. Ya ben nereye attım? Oh! Ben nereye attım? Görmedim, altı sıfır mı? Dur göremedim.
Harika vuruş. Güzel gol.
Lan orta sahadan attım. altı sıfır. altı tane gol yedik.
İşte top geliyor.
Yedirttirdik yani. <laughs> O kadar da kamil.
Bu oldukça iyi.
Ekip yoruldu.
Offside.
Lan ne offside?
Ya bunun neresi olsaydı abi?
Serbest vuruş.
Abi buradan hadi bak son dakikalar yemesek iyi olur.
Çok güzel ara pas.
Atarsak güzel olur. Haydi şimdi.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Atarsınız babayı.
Ne içten bir zafer.
Evet arkadaşlar.
Liderler oyundan gerçekten keyif alıyor.
Şimdi buraları da izleyin. Ha geç. Bunu da. Şimdi bu. Şimdi bu. Ha bu. Burada attığımız gol. Mesela bu. Orta sahadan attığım gol. Tamam. Evet arkadaşlar, video bitti. Hoşçakalın. Bye.